Arkadaşlar merhabalar, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle KPSS coğrafya adına soru çözümlerine devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz artık beşeri coğrafyadan ve nüfus ve yerleşme konusuyla ilgili, Türkiye'deki göç konusuyla ilgili konuları, soruları çözeceğiz değerli arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi toplam 12 adet ÖSYM tarzı, ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu tarzlara benzer soruları birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Tabii ki de ne yapıyoruz? Beğenmeyi ve takip etmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Biz birlikte güçlüyüz. Siz ne kadar fazla tavsiye ederseniz o kadar memnun olurum, o kadar mutlu olurum. Eğer sizler de fayda görüyorsanız arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Hadi hep birlikte birinci sorumuzdan başlayalım. Bir de ne yapıyoruz? Videoyu durdurun çünkü siz artık konuyu öğrendiniz. Kendiniz çözün, daha sonra çözümünü birlikte yapalım arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzla başlıyoruz ki birinci sorumuzda hemen ne diyor? Türkiye'de yaşlı nüfus oranı her geçen yıl artmaktadır. Bunun sonuçları arasında 1, 2, 3 öncüller vermiş ki ÖSYM'nin tipik sorusudur. ÖSYM'de 2023 KPSS lisans sınavında ne sormuştu hatırlarsanız? Ortanca yaşı sormuştu. Ben de yaşlı nüfus oranını sordum. Hangisi yer almaktadır diyor. Aktif nüfus oranının artması. Değerli arkadaşlar, aktif nüfus diğer bir ifadeyle faal nüfus, çalışan nüfus. Burası 65 üstü değil, 15-65 yaş arasını ifade etmekte. Türkiye'de yaşlı nüfus oranı artınca aktif nüfus oranı artmaz. Türkiye'de ortanca yaş artarsa aktif nüfus oranı artar. Çünkü Türkiye'deki aktif nüfus ya da dünyadaki aktif nüfus oranı 15-65 yaş arasıdır. O yüzden bir numaralı ifade sonuçlar arasında yer almaz diyeceğiz. 65 üstü yani yaşlı nüfusun artmasını söylüyor bize. Evet, bakın ortanca yaşın yükselmesi. Değerli arkadaşlar, zaten Türkiye'de ortanca yaşın yükselmesini sağlayan en temel faktör yaşlı nüfus oranının artması ve genç nüfus oranının azalması diyeceğiz ki kesinlikle vardır. Sağlık sisteminin gelişmesi. Bakın arkadaşlar, bu sonucu değil nedenidir. Türkiye'de sağlık sistemi geliştiği için ölümler daha da azalmakta ve ölümlerin azalması da yaşlı nüfus oranını arttırmakta diyeceğiz. Ve bu da sağlık sisteminin gelişmesi, bakın sonuçları diye vurguladık burada. O yüzden bu da sonucu değildir. Cevap yalnız 2 olacaktır. B seçeneği gayet güzel yorum yapılabilir bir soruydu. Evet, ikinci sorumuz 2 yıldızlı. Bu tarz bir soruyu ÖSYM, MSÜ sınavında sordu. Milli Savunma Üniversitesi sınavında sordu. Neden önemli hocam bu derseniz değerli arkadaşlar, bunu da ÖSYM hazırlıyor. Yani ÖSYM'nin hazırladığı bir sınav olduğu için orada sorduysa muhtemelen böyle tablo grafiğe dayalı lisans ön lisans orta öğretim 2024'te karşınıza gelmesi çok muhtemeldir. Ben bekliyorum artık ÖSYM'nin bu tarz grafikler, şekilleri çok kullanacağını düşünüyorum. Yeni nesil soru adı altında bunları sizle yorumlatacak değerli arkadaşlar. O yüzden dikkatli olalım. Ben de hem soru çözümlerimde hem de deneme çözümlerinde bunlara çok fazla yer vereceğim.
Şimdi demiş ki Türkiye'nin 2007 ila 2022 yılına ait nüfusun yaş gruplarına göre oranı verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Bakalım. Genç nüfus miktarı azalmaktadır. Bakın 2007'ye bakıyorum şimdi. 2007'de genç nüfus ne kadar? İşte 26.4. 2022'ye bakıyorum 22. Hocam azalmış ama bakın değerli arkadaşlar, yaş gruplarına göre oranı verilmiştir. Buraya baktığınız zaman nüfus miktarı azalmaktadır diyemezsiniz. Nüfus, genç nüfus oranı azalır derseniz doğrudur. Ama miktarsal olarak azaldı diyemezsiniz. Neden? Çünkü 2007 yılında atıyorum, tam bilmiyorum nüfusu ama işte atıyorum Türkiye'nin nüfusu burada 60 milyondu. 2022 yılında Türkiye nüfusu 80 milyon. 80 milyonda %22 ya da 60 milyonda %26. Yani bizde genç nüfus miktarı azalmaz. Aynı şekilde yaşlı nüfus miktarı da azalmaz. Miktar olarak hepsi artıyor zaten değerli arkadaşlar. Azalan şey genç nüfus oranıdır. Bana bu şekilde miktar şeklinde verdiği için birinci ifade yanlıştır diyeceğim. 2. Ortanca yaş yükselmektedir. Hocam bunu nereden bileceğim derseniz yaşlı nüfus oranının yükselmesi, bakın 65 yaş üstünü görüyor musunuz? 2022'de 9.9. Zaten bu bana ortanca yaşın yükseldiğine kanıttır. Buradan bulamadınız mı? Bakın 15-64 yaşa bakın, 66'dan 68'e, yani yine ortanca yaşın yükseldiğini görmekteyiz ki ikinci ifade doğrudur. Nüfus artış hızı azalmaktadır. Şimdi değerli arkadaşlar bir bakalım, nüfus artış hızı azalmaktadır. Bunu bulabilir miyiz? Nereden buluruz? 0-14 yaşa bakarız. 0-14 yaşa baktığımız zaman değerli arkadaşlar neyi göreceğiz burada? 26.4'müş 2007'de. Buraya bakıyorum 22.0. O zaman nüfus artış hızı ya da oranı azalmış mı? Evet azalmış. Bu da çocuk nüfus oranından bulabiliriz. Toplam nüfus içerisindeki yaşlı nüfus oranı azalmaktadır. Allah Allah. Bakalım tekrardan. Yaşlı nüfus dediğimiz şey 65 yaş üzeri değil miydi? Evet. Hocam bakıyorum. 2007 yılında 7.1'miş. 2022 yılında 9.9. Azalmaktadır dediği için yanlış bir ifade. Artmaktadır diyeceğiz. Toplam nüfus içindeki yaşlı nüfus oranı sürekli artıyor arkadaşlar. Bu da yanlış bir ifade. Hangisi doğrudur dediği için cevabımız tabii ki de C şıkkı 2 ve 3 olacak. Ortanca yaş yükselmekte ve nüfus artışının azaldığını görmekteyiz. Ve geldik 3 yıldızlı sorumuz. Neden 3 yıldızlı derseniz ÖSYM bu tarz soruları soruyor değerli arkadaşlar. Hem de burada bir soruda birden fazla bilgi öğreneceğiz Türkiye'de nüfusla alakalı. Tek tek bakalım. Buna göre verilen yerler eşleştirildiğinde hangisi hakkında bilgi verilmemiştir? Bakalım. İklim şartları elverişli olmasına rağmen yeryüzü şekilleri engebeli olmasından dolayı nüfus seyrektir. Değerli arkadaşlar, 1 numara Muğla Menteşe yöresi. Özellikle burada Menteşe Dağları, Beşparmak Dağları gibi dağlar var. Şimdi bu dağlar olduğu için buralar nüfusun seyrek olduğu yerdir. Ama iklim şartları burada elverişli mi? Kesinlikle elverişli. Zaten Akdeniz iklim bölgesinde sıcaklık ve yağış koşulları elverişlidir. Ama buraya baktığımız zaman yeryüzü şekillerinden dolayı nüfus seyrektir. 1. 2.
Dağlık ve engebeli olduğu için nüfus daha çok kıyı kuşağına yerleşmiştir ki bu da Doğu Karadeniz'i bize açıklamakta. Değerli arkadaşlar, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde nüfusun seyrek olduğunu, iç kesimlerde nüfusun seyrek olduğunu, nüfusun daha çok kıyı kesimlere yoğunlaştığını biliyoruz ki bu da doğru bir ifade 5 numara için. Madencilik faaliyetleri ve demir çelik sanayisinden dolayı yoğun nüfuslanmıştır. ÖSYM'nin çıkmış sınav sorusunda şuradaki Batman'ı sordu değerli arkadaşlar. İşte buralarda Batman'a baktığımız zaman burası da madenciliğe dayalı gelişmiştir. Aynı şekilde 2 numara Zonguldak ve çevresi madencilik ve madenciliğe dayalı demir çelik sanayisiyle gelişmiş. O yüzden 2 numarayı alacağız buraya da. Şöyle. Yükseltinin fazla ve karasallığın şiddetli olmasından dolayı nüfus seyrektir demiş. Baktığımız zaman bu da tabii ki de Erzurum, Kars, Ardahan yöresi. Karasallığın şiddetli özellikle yükseltinin fazla olmasından dolayı nüfusun seyrek olduğu bir yerdir diyeceğiz. Cevabımız burada değerli arkadaşlar tabii ki de 3 numara Konya, Tuzgölü ve çevresi. Peki hocam burada ne var? Obruk platosu var burada. Ve yine baktığımız zaman şunu görmekteyiz. Yağış olasılığının çok az, yani yağış miktarının az olduğunu, kuraklığın fazla olduğunu görüyoruz burada. Yani burada iklim koşulları elverişsiz. O yüzden nüfus seyrektir. Ama yeryüzü şekilleri müsaittir burada aslında. İklimden dolayı nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Kesinlikle böyle bir grafikli bir soruyu ÖSYM'den artık bekliyorum arkadaşlar. Son 2 yıldır 3 yıldır böyle bir soru bekliyorum ama sormadı ÖSYM. Yani bu sene inşallah soracağını düşünüyorum. Çünkü ÖSYM grafiği seviyor, sever. Yani bu şekilde grafikli bir soru kesinlikle soracağını düşünüyorum ki bu grafik de çok önemli bizim için. Demiş ki Türkiye'nin 1927 ile 2021 yılları arasında nüfus artış hızı grafiği verilmiştir. Buna göre Türkiye'nin nüfus artış hızı grafiğine bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Bakın olumlu bir kök, lütfen olumsuz anlamayın. Nüfus artış hızının en düşük olduğu yıl 1945'tir. Bakın değerli arkadaşlar, 1945'te nüfus artış hızı nerede? Binde 10 civarında ama 2020 yılında görüyor musunuz? Binde 5 civarında nüfus artış hızı. O yüzden Türkiye'de nüfus artış hızının en düşük olduğu yıl 2020 yılıdır. Yine 1940 ila 45'te 2. Dünya Savaşı sebebiyle seferberlik ilan ettik ve bu yüzden nüfus artış hızımız düştü. Zaten burada hiçbir sıkıntı yok ama en düşük olduğu yıl kesinlikle nedir değerli arkadaşlar? En düşük olduğu yıl 2020'dir. Nüfus miktarının en fazla olduğu yıl 1960'tır. Bakıyorum 1955-60. Nüfus miktarı değil değerli arkadaşlar. Nüfus artış hızının en yüksek olduğu yıl burasıdır. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türkiye'de nüfus miktarı şu şekildedir grafiği. Hiç düşmez, sürekli artar. O yüzden nüfus miktarının en fazla olduğu yer en son yerdir. Burada 2020. Eğer bu 2023'e kadar olsaydı 2023 olacaktı. Çünkü nüfus sürekli artıyor bizde. Asla azalmıyor nüfus miktarı. Ama nüfus artış hızı artıp azalıyor burada. Nüfus miktarının en fazla olduğu yıl 1960 olamaz. Ne olması lazım? Buradakine göre 2021 olması lazım diyeceğiz. Ama şöyle dese doğru olurdu. Nüfus artış hızının en yüksek olduğu yıl 1960'tır dese doğru olurdu ama nüfus miktarı değildir.
1980'den sonra nüfus artış hızı sürekli olarak azalmıştır. Bakıyorum. 1980 neresi? Şurası. Gördünüz. Buradan sonra sürekli olarak azalmıştır diyor ama bakın burada bir süreklilik var mı? Artmış, azalmış, tekrardan azalmış, tekrardan artmış. Yani burada sürekli bir şey söyleyemeyiz değerli arkadaşlar. Artıp azalmış. Ha şöyle deseydi. 1980 ile 2000 işte 15 yılları arasında nüfus artış hızı sürekli olarak azalmıştır dese doğru olurdu. Çünkü bakıyorum, bakın görüyor musunuz nüfus artış hızını? Burada azalmıştır. Şöyle şurayı da bir silelim ki tam otursun. 1985 ile 2015 yılları arasında, ha şimdi tam geldi aslında dediğim yer burada arkadaşlar. Bunu görmemiştim. Nüfus artış oranı sürekli olarak azalmıştır. Bakın tam dediğimi söylemiş burada. 1985 bu şıkkı hiç görmemiştim. 2015. Bakın görüyor musunuz? İkisi arasında nüfus artış hızının sürekli olarak azaldığını görüyoruz ki bu doğru bir ifadedir. D şıkkı. 2015'ten sonra nüfus artış hızı sabit bir şekilde devam etmiştir. Bakıyorum 2015'ten sonra sabit devam etmiş mi? Hop azalmış, artmış. Yani devam etmemiştir. Böyle bir şey yok. Cevap D şıkkı değerli arkadaşlar. Güzel soruydu. Evet, yine 5. sorumuzda tabi bu sefer haritalı değil birazcık da bölge bilme açısından sorulmuş bir soru. Diyor ki buna göre verilen yerlerin hangisinde nüfusun seyrek olmasının nedeni hem topografik hem de klimatik koşullara bağlıdır. Ne demek hocam topografik, klimatik derseniz? Topografik yeryüzü şekli demektir. Unutmayın arkadaşlar. Klimatik de iklim koşulları. Yani hem yeryüzü hem de iklim koşulları etkili olacaktır. Bakalım. 1. İkisi de etkili olacak. Bir ne diyor? Yıldız Dağları. Değerli arkadaşlar, Yıldız Dağları'na baktığınız zaman burası topografik koşullar yani yeryüzü şekillerinden dolayı nüfus seyrektir. Burada tam bir Karadeniz iklimi vardır ve nemli bir ılıman iklimi vardır. O yüzden iklim burada ne yapmamış? Engellememiştir diyeceğiz. Menteşe yöresi, Muğla Menteşe yöresi söylemiştim hatırlıyorsanız. Burada da topografik koşullar yani yeryüzü şekli etkendir burada. İklim olarak gayet de elverişli iklime sahip de. Tuz Gölü çevresi. Şimdi Tuz Gölü çevresi kurak ve yarı kurak bir alan. Su kaynaklarının az olduğu bir yer. Şimdi su kaynakları az ama topografik yani yeryüzü şekli bakımından bir sebep var mı? Sonuç var mı? Da yoktur diyeceğiz. Çünkü düz bir yerdi burası. Sadece klimatik koşullar etkili ama Hakkari yöresine baktığınız zaman burası dağlık engebeli alandır. Dağlık engebeli alan olması topografik koşul. Yükseltinin fazla olduğundan dolayı sert karasal iklime yakın iklim görülür ve iklimi de serttir. Yani hem topografik hem de klimatik koşullar etkilidir. Cevap B şıkkı yani yalnız 4 olacak değerli arkadaşlar. Gelelim 6. sorumuza ki yerleşmelerle ilgili. Türkiye'deki yerleşmeleri biliyoruz ki toplu ve dağınık yerleşme olmak üzere ikiye ayrılmaktadır diyor. Buna göre verilen yerlerden hangisinde kırsal kesimde toplu yerleşmelerin daha fazla olduğu görülmektedir? Değerli arkadaşlar, bir yerde toplu yerleşme varsa su kaynakları az ve oraya baktığınız zaman daha düz alan olması beklenir. Düz alanlarda ve su kaynaklarının az olduğu yerlerde toplu yerleşme görülür. Ama daha çok dağlık alanlarda ve su kaynaklarının fazla olduğu yerde ne görülür?
Burada dağınık yerleşme görülür diyeceğiz. Dağlık alanda dağınık yerleşme, o şekilde aklınıza kalsın. Türkiye'de dağınık yerleşmeler özellikle Doğu Karadeniz'de, özellikle Toros Dağları çevresinde çok fazla ne yapıyoruz görüyoruz. Ama toplu yerleşmelere baktığımız zaman sorumuzun da cevabı olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Ergene Havzası'nda biz toplu yerleşmeleri görmekteyiz. Çünkü su kaynaklarına paralel yerleşilmiştir. Hangisine daha fazladır dediği için cevap 1 ve 2 diyeceğiz arkadaşlar. Dağınık yerleşme dağlık alanda olur. Toplu yerleşme düz alanda olur. Toplu yerleşme için su kaynaklarının az olması, kurak iklim olması lazım ki insanlar kurak iklimde bulduğu su kaynağının yanına yerleşir diyeceğiz. Gelelim 7. sorumuza, 2 yıldızlı önemli bir soru. Diyor ki nüfus politikası. Nüfusun artış hızı, büyüklüğü, milli sınırlar içerisinde ve evrensel dağılışı, demografik niteliklerini inceleyecek şekilde demografik, sosyal, siyasi, ekonomik ortak hedeflere ulaşmak gayesiyle hazırlanan önlemler ve uygulanan programlara biz nüfus politikası diyoruz. Kesinlikle soru beklediğim bir yerdir. ÖSYM'nin sormadığı bir yerdir. Bu sene bu nüfus politikası ile ilgili soru gelebilir. Hocam diyeceksiniz ki her yerden soru gelebilir. Değerli arkadaşlar, bu videolar lisans, ön lisans, orta öğretim için hazırlanıyor. Yani 3 tane sınav var. 3 tane sınavda 18, 18, 18 tane soru var. Yani 3 tane 18 soru var. Şimdi buraya baktığınız zaman çok fazla soru sorulacağı için her birinin farklı sınavlarda sorulma potansiyeli yüksektir. O yüzden bunu çok çok vurguluyorum. O yüzden kesinlikle gelmesini beklediğim bir şeydir nüfus politikaları. Diyor ki Türkiye'de uygulanan nüfus politikaları ilgili olarak hangisi yanlıştır? 1923-65 arası nüfus artışını arttırma yönelik politika yapılmıştır. Doğrudur. Değerli arkadaşlar, bakıldığı zaman biz 1923 yani savaştan çıktık, cumhuriyeti kurduk ve bizim askeri kaybımız vardı. Çok fazla şehidimiz vardı burada. Bu şehidimizin olması ve bizim kalkınmamız lazım ama neyle kalkınacağız? Doğal kaynakları kullanacağız. Ama doğal kaynakları kullanabilecek insana ihtiyacımız var. Tarım yapabilecek insana ihtiyacımız var. O yüzden 1923 ile 65 yıllarında nüfus artışını arttırma yönelik bir politika uyguladık. Doğru bir ifade. 1945 yılından sonra nüfus artışı hızla artmıştır. Kesinlikle doğru. Biz 1940 ila 45'te 2. Dünya Savaşı vardı ve 2. Dünya Savaşı sebebiyle biz seferberlik ilan ettik. Askerlerimiz sınır birliklerine yerleşti ve burada doğum oranlarının azalmasını gördük. Ama 1945'ten sonra o kadar nüfus artışı hızlı arttı ki 1955 ila 60 dönemi Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en yüksek nüfus artış hızının yaşandığı dönemdir. Hatta ondan sonra ne oldu? Genç nüfus oranı o kadar arttı, kırdan kente göç o kadar arttı. O yüzden işsizlik arttı ve Almanya'ya 70'lerde 80'lerde göçler başladı.
2005'ten sonra nüfusu nitelik ve nicelik yönden arttırma yönelik politika izlendi. Doğrudur. Nitelik ne demek? Kalite demek. Nicelik sayısal olarak. Benim nüfusum artsın ama artan nüfusum nitelikli kaliteli artsın dedik 2005'ten sonra. 1965 ila 80 döneminde nüfus artışını arttırma yönelik politika uygulanmaya çalışılmıştır. Değerli arkadaşlar, sakın unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde nüfus artışını azaltmaya yönelik tek politika 1965 ila 1980'dir. Peki hocam neden azaltmaya yönelik politika izlemişler? Ne demiştim sizlere? Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki nüfus artış hızının en yüksek olduğu dönem 1960, 65 ya da 55-60 civarı değil miydi? Evet. O zaman bu kadar fazla nüfus artışı var. İşsizlik çok fazla. Dışarıya çok fazla göç veriyoruz. O yüzden denildi ki 1965 ila 80 yıllarında nüfus artışını arttırmayı değil azaltma yönelik politika uygulayalım. O yüzden cevap D şıkkı. E'ye de bir bakalım. 1980 ila 2005 yılları arasında kadınların iş hayatına girmesi, okullaşma oranı artması sebebiyle nüfus artışı azaldı. Kesinlikle doğru. Değerli arkadaşlar, 1980'den sonra biz nüfusu arttırıcı yönde politika izlemeye başladık. Ama baktığınız zaman özellikle kadınların iş hayatına girmesi, yine kadınlarda okullaşma oranının artması, halkın refah seviyesinin yükselmesi, kırdan kente göçlerin yaşanması gibi gibi sebeplerden dolayı artık nüfus artışının azaldığını görmekteyiz ve bu da doğru bir ifade diyeceğiz. Gelelim 8. sorumuza. Nüfus artışı yalnızca doğumlarla gerçekleşmez. Başka etkenler de nüfusun artışında etkili olabilir. Buna göre Türkiye'de nüfus artışını yükselten faktörlerden biridir. Yine yorumvari bir soru. Kırdan kente olan göçlerin artması. Değerli arkadaşlar, iç göçler asla nüfusu etkilemez. Nüfusun artışında ya da azalışında etkili değildir. Sakın unutmayın burada. Yani bu etkili değil. Ölüm oranlarının yıldan yıla azalması kesinlikle etkili. Değerli arkadaşlar bakın. Tamam, nüfus doğumlarla artar ama sadece doğumlarla artmaz. Ölüm oranının azalması da nüfusu arttırabilir. Burada da yıldan yıla özellikle sağlık hizmetlerinin gelişmesine bağlı olarak ölüm oranlarının azalması nüfus artışını da arttırabilir. Kentleşmesi oranlarının artması alakası yok. Eğitim seviyesinin yükselmesi aslında nüfus artışını arttırmaz, tam tersini azaltır arkadaşlar. Kadınların iş hayatına katılımı yine aynı şekilde nüfus artışını arttırmaz, tam tersini azaltır diyeceğiz. Gelelim bir diğer sorumuza, tek yıldızlı ama çok çok önemli bir soru. Mutlaka sorabileceklerini bekliyorum arkadaşlar, düşünüyorum. Türkiye'de nüfus artış hızı bazı yıllarda azalmakta, bazı yıllarda ise artmaktadır demiş ki buna bağlı olarak Türkiye'de nüfus artış hızının en az ve en fazla olduğu dönem hangileridir? Zaten buraya kadar izleyen arkadaşlarım bunu artık rahat bir şekilde öğrendiler. Çünkü kaç kere söyledim bunu. Türkiye'de nüfus artış hızının en az olduğu dönem 2020 ila 21 dönemidir arkadaşlar. Pandemi dönemiyle nüfus artışı hızı ne yapmıştır diyeceğiz? Azalmıştır diyeceğiz. Ki burada 2019 ila 2020 var. İkisinden birisini ne yapabiliriz? Alabiliriz. Peki nüfus artış hızının en fazla olduğu dönem ne zamandı? 1955 ila 60 dönemiydi arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkıdır diyeceğiz. 2020 yılı, özellikle sadece 2020 yılını alsak da olurdu. 2020 yılı arkadaşlar Türkiye'de nüfus artış hızının en düşük olduğu yıldır diyeceğiz.
1945 ila 50 burada da nüfus artışı tekrardan arttığını görüyoruz değil mi? Özellikle 1940 ila 45'te nüfus artışı çok düşmüştü ama 45'ten sonra nüfus artışının arttığını görmekteyiz diyeceğiz. Gelelim 10. sorumuza. Türkiye'de köy altı yerleşmeleri, ekonomik sıkıntılar, bağ ve bahçe tarımına yönelik yerleşmeler, aile içi sorunlar, bağımsız ev sahibi olma isteği, tarım alanlarının yetersiz ve parçalı olması. Bakın, başlı başına bir soru potansiyeli var burada, sakın unutmayın. İşte Türkiye'deki köy yerleşmelerin kurulmasında 1, 2, 3 ÖSYM öncüllü bir şekilde soru sorabilir. Başlı başına bilgi aslında bir sorudur. Unutmayın. Neymiş köy altı yerleşmelerinin sebepleri? Ekonomik sıkıntılar, bağ bahçe tarımına yönelik sayılar, bağımsız ev sahibi olma isteği, aile içi sorunlar, tarım alanlarının yetersiz ve parçalı olması gibi özellikler varmış. Unutmayalım. Peki. Buna göre Türkiye'de bulunan köy altı yerleşmeleri ile ilgili olarak hangisi doğru değildir? Bakalım. Yayla yerleşmeleri geçici köy altı yerleşimi içerisinde yer alır ve Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde yaygındır. Doğrudur. Yayla geçici köy altı yerleşimidir değerli arkadaşlar. Yayla daha çok Toroslar'da ve Kuzey Anadolu dağları dediğimiz Karadeniz'de yaygındır. Karadeniz'de insanlar yaylaya iki şey için çıkar. Bir, büyükbaş hayvancılık için çıkar. İki, turizm faaliyetlerini geliştirmek için. İki şey. Akdeniz'de ise insanlar sıcaktan bunaldığı için dinlenme amacıyla ve daha çok küçükbaş hayvancılık, kıl keçisi, keçi hayvancılığı için çıkarlar ki bu doğru ifade. Mahalle yerleşimi geçici köyaltı yerleşimi içerisindedir ve büyükbaş hayvancılık yaygındır ki yanlış değerli arkadaşlar. Mahalle geçici değil kalıcı köyaltı yerleşimidir. Daha çok tarım faaliyetlerini görmekteyiz zaten burada. Divan, mezra, mahalle, çiftlik. Bunlar arkadaşlar kalıcı köyaltı yerleşimidir diyeceğiz. Ağıl geçici köyaltı yerleşimi içerisinde yer alır. Daha çok küçükbaş hayvancılık. Evet doğrudur. Ağıl küçükbaş hayvancılık Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, Doğu Anadolu'da yaygındır diyeceğiz. Dalyan geçici köyaltı yerleşimi içerisinde yer alır ve balıkçı çiftliklerine verilen isimdir. Doğrudur. En fazla Ege'de yapılır arkadaşlar. Birinci ilimiz de Muğla'dır. Peki hocam neden dalyan yerleşimi en fazla Ege'de diye sorarsanız girinti çıkıntının koy ve körfezin fazla olmasından dolayı. Divan kalıcı köyaltı yerleşimidir ve Batı Karadeniz'de görülür ki kesinlikle doğru bir ifade diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim 11. sorumuza, nüfus piramidi ile ilgili bir soru. Yukarıda Türkiye'nin 1975 ila 2021 yılına ait nüfus piramitleri verilmiştir. Bu piramitlere bakılarak hangisi yapılamaz? Bakalım. 1975 yılında Türkiye'de genç nüfus oranı fazla iken 2021 yılında bunun oran azalmıştır. Bakın genç nüfus oranı 0-15 yaşa bakın. Bir de buradaki 0-15 yaşa bakın. Evet 1975'te fazladır ama burada daha düşüktür diyeceğiz. Doğru bu. Türkiye'de 2021 yılındaki nüfusun ikiye katlanma oranı azalmıştır. Ne demek hocam nüfusun ikiye katlanma oranı?
Bu sene işte atıyorum 80 milyonsak 160 milyon olabileceğimiz süredir arkadaşlar. Nüfus artış hızı ne kadar fazlaysa bu süre daha kısadır. Ama nüfus artış hızı ne kadar azalırsa bu süre o kadar azalır. Bakıyorum burada evet nüfus artışı hızı azalmış. Hocam nereden anladık bunu derseniz değerli arkadaşlar tabana bakın. Taban eğer daralıyorsa nüfus artış hızı azalmıştır demek. Bakın burada taban genişliyor. O zaman nüfus artışı hızı artıyor. Ama 2021 yılında nüfus artışı hızı azalmıştır. Buna bağlı olarak nüfusun ikiye katlanma oranı da azalmıştır. 1975 yılından 2021 yılına kadar yaşlı nüfus oranı artmıştır. Yaşlı nüfus söyleyemedim. Yaşlı nüfus için nereye bakıyoruz? Tabii ki de tavana bakıyoruz. Bakın yaşlı nüfus oranı burada bu kadar. Ama 2021 yılına geldiğimiz zaman yaşlı nüfus oranı görüyor musunuz? Ne kadar fazla artmış. Sağlık hizmetlerinin gelişmesi, refah seviyesinin yükselmesi burada etkili. O yüzden doğrudur diyeceğiz. Ortanca yaşa baktığımız zaman ortanca yaş yükselmiştir diyor. Bakalım ortanca yaş. Özellikle yaşlı nüfus oranının artması arkadaşlar ortanca yaşın yükselmesini sağlamaktadır ki bu da doğru bir ifade zaten. Faal nüfus oranı diğer bir ifadeyle aktif nüfus oranı artmıştır. Biz buraya artmıştır demeyelim de azalmıştır diyelim. Çünkü doğru cevap çıkmıyor. Azalmıştır diyelim. Faal nüfus oranı azalmamıştır arkadaşlar. Tam tersine artmıştır diyeceğiz. Niye? Çünkü buraya baktığımız zaman faal nüfus 15-65 arası nüfustur. Yani çalışan nüfus demektir. Bakın burada 15-65 yaş nüfusun genişliğini görüyor musunuz burada? Burada genişliği daha azdır diyeceğiz. Bunu artmıştır değil de azalmıştır olur mu? Yoksa soru yanlış alacak. Cevap E şıkkı arkadaşlar. Bunu da şöyle küçük bir güncelleme yaptık. Tamamdır. Gelelim 12. ve son sorumuza. Bakalım. Ülkemizde göçler batıdan doğuya doğru, iç bölgelerden kıyı bölgelere doğru. Göçlerin nedeni ise genellikle işsizlik, ekonomik nedenler gibi yerler vardır diyor. Buna göre göç veren yerler arasında gösterilmektedir. Değerli arkadaşlar, ülkemizde özellikle tarım alanlarının dar ve sınırlı, özellikle iş imkanlarının kısıtlı olduğu yerler daha çok göç verirken sanayi faaliyetlerinin geliştiği, iş potansiyelinin fazla olduğu yerler daha çok göç alır diyeceğiz. 1 numara Adana Çukurova çevresi, tarım ve tarıma dayalı sanayi kolları var. Özellikle tarıma dayalı göç alan bir yerdir diyoruz. O yüzden bu doğru bir ifade. Burası göç alır. Bakın bize göç veren yeri soruyor. 3 numaraya bakın, İzmir çevresi. Sanayi var, turizm, ticaret, her şey var. Zaten burası gelişmiş bir yer olduğu için göç alan yerdir. 4 numara Kocaeli çevresi yine göç alan yerdir ama Doğu Karadeniz arkadaşlar iş imkanlarının kısıtlı olması, özellikle insanların baktığınız zaman yapabileceği faaliyetlerin az olması sebebiyle dışarıya çok fazla göç veren yerler arasındadır. 2 numara diyeceğiz. Başka neresi göç verir hocam? Doğu Anadolu bölgesi de çok fazla göç vereceğini söyleyeceğiz burada. Evet arkadaşlar, 12 tane soruyu sizlerle çözdük. Bir tane soruda biraz sıkıntı vardı, onu düzelttik. Bir diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.